İşte buradasın.
Tam zamanı.
Hayır ben. Sobeleyeceğim. Sobe.
Sobe!
Ha?
Ne?
Neler oluyor? Bilmiyorum ki. Aa!
Neredeyiz biz?
Korkmayın çocuklar, güvendesiniz.
Sen de kimsin?
Ben yıllardır sizin, ailenizin, hatta dedelerinizin de etrafında oyunlar oynadığınız koca çınarım.
Ama ağaçlar konuşamaz ki.
Nasıl olduğunu size anlatayım. Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Şimdi de Allah'ın izniyle sırada siz varsınız.
Ama bir şey söyleyeceğim. İstanbul'u nasıl koruyacağız? Süper güçlerimiz yok ki bizim.
Hiç kimsenin süper gücü yoktur çocuklar. Önemli olan bunu istemeniz, azmetmeniz ve çalışmanız.
Ben İstanbul'u kimden koruyacağımızı anlamadım.
Ona zarar vermek isteyenlerden.
Patron, çayını getirdim. Patron, neredesin? Ha, Allah Allah. Nerede acaba? Dışarı.
Azmi! Azmi buldum! Tarih dersinden nasıl geçeceğimi buldum. Yaşasın! Okulu bitirip astronot olabileceğim artık. Yaşasın! Hı? Hı? Yatmanın zamanı mı şaşkın? Ne yapıyorsun orada? Bırak şimdi tembellik yapmayı. Çabuk kalk. Acil plan yapmamız lazım.
Hı? Tamam patron.
Ne diyorsunuz çocuklar?
Ben varım.
Ben de varım.
Arkadaşlarımı yalnız bırakamam.
Ali, sen ne diyorsun?
Ha?
Ee, ben de varım.
Hayırlı olsun çocuklar. Bundan sonra zorlu görevler sizleri bekliyor.
Merak etme Çınar. Hiç kimse